Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ali var. Merhaba ne oğlum?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz.
Mal mal şeyler diyor. İşte neyse, bugün ejderha mod deneyeceğiz. Şimdi bir dakika, şöyle şuradan ayarlayayım. Bir dakika. Heh, tamam, ekran görüntüsünü ayarladım. Zaten Ali başlamaya başlamış da yanıma gel. Şu hava durumunu da düzgünleştirebiliyorsun değil mi? Açık yap şu hava durumunu, düzgünleştir ya. Şimdi başlayalım. İlk bu arada bayağı şeyler geliyor arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Ne? Sen niye koyuyorsun? Güzel. Şimdi ilk yumurtamız bakalım. Ramtalon yumurtası. Şöyle. Aa, bu ne? Küçücük bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi Ramtalon yumurta, tüccar yumurtası çıkmış. Büyümüş hali mi? Yanında evet, tüccar o. Nasıl ya? Çekil, ben de bakalım bir. Neyse arkadaşlar, bunlar da bakacağız. Koy. Neyse ben göstereyim o zamana kadar sen koyuyordun. Şimdi Blaze Falcon. Böyle basılı tutuyorum. Ha, küçük çocuk. Hadi. O çok güzel. Fırtına Şahin. Lan ördek bu. Ali şunu ikili koyup durma. Dragon Fruit Trader yumurtlama yumurtası. Oo, değişik bir şey var. Bu ne? Dur bir. Bu da değişik. Ali.
Ben biraz uzaklaşayım en iyisi. Ne yumurtası? Polikina Egg. Sus lan. Güzelmiş. Magnus. Benim favori olan ejderham. Neredeydi şimdi? Evet, benim favorim bu. Magnus. Bir de mumyalanmış. Mumyalanmış ejderha. Oo, bu renk değiştiriyor. Oo, gel gel gel. Lan burada burada. Yeşil ve sarımsı bir şey oluyor. Aa, burada. Gördün mü? Aa, favorim bu. Bak çıkarayım mı? Gel bak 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 bak. Bak bu. Değil mi? Son olarak mumyalanmış. Şimdi bir de şey var. Son herhalde bu da. Mumyalanmış ve Stronghold. Yumurtaları bir şey. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya 5 like gelirse bu başka modlarda büyük ihtimal denerim. Önerdiğiniz modlar olursa söyleyin ama paralı olmasın yani ben şu an ücretsiz kullanıyorum. Şimdi bakalım başka nelerimiz geliyor. Bakın burada dolu set geliyor. Bayağı iyi setler ve kılıçlar falan geliyor. Her kılıcın kendine özel şeyi var. Bakın burada. Böyle kitaplar var. Ejderha ateşi liki, Drakonik Pida, meyveler var. Böyle zırhlar çok güçlü ve kılıçlar bayağı güçlü. İşte bir de böyle yeni bloklar geliyor. Şey, bunların pullarıyla yapılan. Şimdi arkadaşlar asıl en iyiye gelelim. Ali vs atacaksın. Şimdi ben hazır mısın? Tamam. Dur ben daha değil lan. Ben seçeceğim yapacağın şeyi. Şey dönüyor. Gelebilirsin. Hayatta kalma da yapabilirsin. Yanıma gel. Hayatta kalma. Adıma doğru gel. Adıma doğru gel. Bana doğru gel. Gel lan. Yukarıdayım.
Gel. Takip ediyor. Takip ediyor. Ah. Gel. Hazır mısın? Hayatta kalma yap. Buradayım, aşağı baksana. Hayatta kalmaya gidiyorum şimdi sana. Yere gel. Yapacağım. Ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi geç şuraya. Geç aşağıya. Üzerine basıp sonra bir tane vur. Benim en sevdiğim şey. Bakalım kim yenecek? Ejderha mı Ali mi?
Oha.
Kazanan ejderha.
Minik adam ya.
Tamam, hayatta kalmadan çıkabilir misin? Çık.
Minik ama ya.
Şimdi sen beni savaştıracaksın, sonra tamam. Hadi sen istediğini, en sevdiğin ejderhayla savaştıracaksın ha.
Ben de hazırlamak istedim.
Tamam, benim en sevdiğim zırhımı giyeceğim. Evet arkadaşlar.
Hile olmasın diye ben istemedim.
Bana ne? <laughs> O benim umurumda bile değil.
Tamam hadi.
Daha değil lan. Giyindim mi? Hiç sormuyor, hemen tamam hadi diyor. Bir dakika. Buradayım. Beklersen sakin olursun, tamam. Yanına ışınlasana beni.
Yok şunlar.
Bu. Bir de birazcık yemek.
Wow.
Hazırlan demiştim ben sana.
Lan.
Ne?
Lan lan.
Hadi benim ha. Bir dakika arkadaşlar, ben hazırlanacağım, videoyu başlatacağım. Ya hayatta kalma modunu aç. Heh, işte arkadaşlar bununla savaşacakmışım. Başlayalım. Hazırım. Baba.
Lan bu ne vuruyor?
Hı.
Lan bu ateş vuruyor.
Hı, gel hadi gel. Oo.
Onur abi.
Hı. Çok güçlü.
Beni daha öldürdü bu.
Ben kazandım. Oh. Tabii ki de.
Abi
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada Ali'yi sevdiniz mi onu da söyleyin. Ona göre yorumlarda belirtin. Ali dur lan. Ali ona göre şey oyun şey öbür videolarımızda da olacak. Görüşürüz. Bye.